Sayın seyirciler, oyun sırasında fotoğraf çekilmemesini ve cep telefonlarının kapalı tutulmasını önemle rica ederiz. Oyunumuz başlamak üzeredir.
Ben diyorum ki hiç önemli değil. Gel ve biz seni kazanacağız. Kronos öyle biri değil diyorlar. Aslında biraz seyirciyle birlikte gülüyoruz biz. Mitolojik tanrılardan kız istemek e, faniler olarak.
Öncelikle hoş geldiniz. Nasılsınız?
Hoş bulduk. Teşekkür ederiz. Siz nasılsınız?
Tanrı Misafiri oyunun çıkış hikayesinden biraz bahsedebilir misiniz?
E, Tanrı Misafiri aslında bizim pandemiden önce yazdığımız bir oyundu. Yazarımız Umut Şeddadi'nin yazdığı bir oyundu. Biz pandemiye göre aslında bunu, bu oyunu çıkarmıştık. Ee, biraz e, diyaloglar da o şekildeydi. Sonra revize etmeye karar verdik ama e, çok aksilikler çıktı bu oyunla ilgili. Acaba yapmasak mı düşüncelerimiz olmaya başlamıştı. Dekoru tamamlayamadık, kostümü tamamlayamadık, oyuncuyu tamamladık, oyuncu rahatsızlıkları başladı. Yani e, acaba bu oyunu kaldırsak mı diye de düşünürken e, deneyelim dedik ve şu anda Tiyatro Durağı'nın en çok sevilen komedi oyunu oldu. Biz de bu durumdan çok memnunuz yani. Süreç bu şekilde ilerledi.
Peki komedi oyunlarında yazma sürecinde yazdığım şakalara reaksiyon alamazsam gibi bir kaygı oluyor mu? Riski en aza indirmek için nasıl bir yol izliyorsunuz?
Yani şöyle aslında biz eğlenebiliyorsak seyirci de eğleniyordur mantığıyla çıkıyoruz. Yani biz burada prova alırken biz mutluysak, biz gülebiliyorsak biz de seyirciyi güldürebiliriz tarzına çıkıyoruz ve bundan çok güzel geri dönüşler aldık.
Seyirci, hani bu işin ana materyali seyirci. Eğer seyirciden o reaksiyon alıyorsanız ve güldürebiliyorsanız başarılı olmuşsunuz demektir. Biz de hani bu oyunda özellikle bunu çok yaşıyoruz.
Aslında biraz seyirciyle birlikte gülüyoruz biz. E, Oyunları da o şekilde kaleme alıyoruz ve bundan da çok memnunuz yani.
Tiyatro sizin için ne ifade ediyor? Sahneye çıktığınızda ne hissediyorsunuz?
Ee, insanların bence hayallerini gerçekleştirdiği bir yer. Ee, işte bir gün bir milyoner olabiliyorsunuz. Bir gün çok nüfuslu bir siyasetçi olabiliyorsunuz. Ne bileyim, hani hayalinizdeki her şeyi gerçekleştirebileceğiniz bir yer. O yüzden insana ciddi anlamda büyük bir e, özgüven aşılayan bir yer. E, ben hani tiyatroyu yapmak isteyen, içinde şu kadarcık kırıntısı olan herkesin kesinlikle yapmasını tavsiye ediyorum.
Çok şey ifade ediyor. Gerçekten iyi ki başlamışım, iyi ki buraya gelmişim, bu heyecanı tatmışım. Çok büyük bir mutluluk benim için yani. Hayatımın ta kendisi diyebilirim tiyatro.
Evet, bizim için de öyle. Biz normalde kamera arkasında da çalışıyoruz. E, filmlerde çekiyoruz, kısa filmlerde çekiyoruz, sinema filmi de çekiyoruz ama buranın heyecanı bizim için çok başka. E, çünkü bir film çektiğimizde bunun geri dönüşümü nasıl olacak biz bilmiyoruz ama burada oyun bittiğinde o seyirci ayağa kalkıp sizi alkışlıyorsa biz bunu başardık diyebiliyorsunuz. E, filmlerde çektiğimiz filmlerde bunu çok çok sonradan görebiliyorken tiyatroda canlı canlı görmek bizi çok tatmin ediyor ve çok mutlu ediyor.
Türk tiyatrosunun şu anki durumunu biraz değerlendirebilir misiniz?
Çoğu insanın söylediğinin aksine işte tiyatro eski revaçta değil diye ama bu son zamanlarda ciddi anlamda revaç kazanmış durumda. İnsanlar artık gerçekten tiyatroya gidiyorlar, izliyorlar. Hani bunu da nereden biliyorsunuz? İşte e, biletleri takip edin, onu takip edin. Yer bulamıyorsunuz, gidemiyorsunuz. E, biz sadece biraz İzmir'de olmuş olmanın e, zorluğunu yaşıyoruz tiyatro adına. E, burada biraz daha tiyatro yapmak zor. Çünkü özellikle buradaki eğlence anlayışı biraz daha farklı insanlarda. Ama Türk tiyatrosu dediğim gibi ben iyiye gittiğini ve çok daha iyi olacağını düşünüyorum.
Ya aslında şöyle, ben bana kalırsa ben çok talep olduğunu düşünmüyorum tiyatrolara ama tiyatronun kemik bir kadrosu var. Gerçekten fanatizmi olanlar var. Mesela onlar tiyatroyu ayakta tutuyor diyebilirim ben. Çünkü Tanrı Misafirine veyahut da diğer oyunlarımıza bir gelen bir daha geliyor. Çünkü o fanatiklik tiyatroyu ayakta tutuyor bence. Diğer kişilere sorduğumuzda gerçekten geçim kaygısı çok olduğu için tiyatroya gelir misiniz dediğimizde bizim hayatımız tiyatro olmuş diyorlar. Yani böyle bir bakış açısı var ama o tiyatro fanatikleri şu anda e, tiyatroyu ayakta tutuyor diyebilirim ben.
Adam dedi ki kırk yıldır Hristiyanım, ben böyle günah çıkarmadım dedi ya. O gün anladım nasıl bir hata yaptım ama iş işten geçti evladım.
Tanrı Misafiri komedi oyunu. İzleyicilerle komik bir anınız var mı? Yaşadığınız.
Yani şöyle bir şey var, yazarımızı CİMER'e şikayet ettiler. <laughs> Her sunumdan önce de yönetmenimiz bunun duyurusunu yapıyor. Çünkü tanrıları, yani Kronos öyle biri değil diyorlar. Biz burada tanrıyı simgelemiyoruz aslında. Yönetmenin hayal dünyasındaki yarattığı bir tanrılar anlatıyoruz. O yüzden bu tanrı böyle değil deyip CİMER'e şikayet edecekseniz buradan duyuralım direkten. Çünkü her oyun öncesi bunun yorumunu yapıyor. Ondan da kurtulmuş oluruz.
Tiyatro durağıyla ilgili hayalleriniz ve hedefleriniz var mı?
Yani benim hedefimi sorarsanız benim tiyatro durağında şu anda İzmir'de bence başarabildiğimizin e, çoğu şeyi başardığımızı düşünüyorum. E, çünkü bizim hayalimiz ufak bir ofiste başlayıp e, böyle bir platforma çıkmak bizim için çok gurur verici bir şeydi. E, her oyuncumuzun e, ana hedefi gerçekten buradaki bir tane bir şeye ulaşmak, yani hatta e, bir ayna almak için oynamak, bir koltuk yapmak için oynamak. Her oyuncumuzun ana hedefi bu ve ben e, tiyatroda İzmir olarak e, bunu başardığımızı düşünüyorum ve şu anda e, İzmir'in en işlek e, tiyatro ekibi diyebiliriz yani oyun anlamında.
Tiyatro Durağı'nın hedefi her zaman için büyümek oldu. Biz e, Anıl Hocam'ın da söylediği gibi küçük bir ofisten başladık. Bugün kendi sahnemize sahibiz ve ben bunun hani giderek büyüyüp artık bizim İzmir dışına çıkmamız gerektiğini, bu hani tiyatro durağı hedefi olarak İzmir dışına çıkıp diğer şehirlerde de kendimizi göstermemiz ve adımızdan bahsetmemiz gerektiğini düşünüyorum.
Tiyatro sahnesinde yer almak isteyen gençlere bir öneriniz var mı?
Tabii ki de var. Biz zaten bunun için büyük adımlar atıyoruz. Dediğimiz gibi atölyeler oluşturuyoruz. Oyuncu oynamak isteyenleri sahneye çıkartıyoruz. Bizim hedefimiz yani e, Oynamak isteyenleri bir an önce sahnede pişmesi, yani bu tozu alması. Çünkü bazı tiyatrolar tabii ki de onların da kendi disiplini böyledir. Çok eğitim verip oyuncuları sıkabiliyorlar bu konuda. Biz burada seyirciyle karşılaşıp onların reaksiyonuyla burada yetiştirmeyi tercih ediyoruz. Yani bizim hedefimiz onları sahneye çıkarmak ve bunun için de çalışmaları fazlasıyla yapıyoruz yani.
Bunu düşünen, hedefleyen, yapmak isteyen ama cesaret edemeyenler varsa kesinlikle cesaret edip, yani bir sefer cesaretlerini toplayıp o sahneye bir sefer çıksalar gerisi yetiyor zaten.
Evet.
Kesinlikle bir daha ayrılamıyorsunuz o sahneden.
Ya biz, biz bize gelenler zaten direkt şunu söylüyor. Hocam ben hiçbir şey bilmiyorum. Ben diyorum ki hiç önemli değil. Gel ve biz seni kazanacağız. Zaten bizim hiç bilmeyenlere ve isteyenlere de çalışmak bizim arzumuz. O istek bizi zaten fazlasıyla tatmin ediyor. Tanrı Misafiri'nde biz çok eğleniyoruz. E, mitolojik tanrılardan kız istemek e, faniler olarak e, bunu kaçırmamalarını e, öneriyorum. E, gelmek isteyenleri bekleriz. E, tiyatro yaşatır diyoruz.